Duran Bisiklet'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bayiliğini ve servisini yapmış olduğumuz Bisan markasının Trx 8100 modelini tanıtmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu bisiklet hibrit şehir bisikleti. Trekking diye de geçiyor. Fitness diye de geçiyor. Çeşitli lakapları var. Çeşitli söyleniş tarzları var. Yani enduro bir bisiklet. Her yolda kullanabileceğiniz bir bisiklet. 28 jant, 21 vites. Ayna kol dişli oranları 48, 38, 28. Yani bu büyük bir ayna kol. Yani bununla performans yapabilirsiniz, hız yapabilirsiniz aynı zamanda. Hem stabilize yolda, köy yollarında giderken hem de şehir içinde de bir şehir canavarına dönüşebilir arkadaşlar. Performans yapabilirsiniz. Donanım Shimano. Yani arka attırıcısı, ayna kolu, vites kolları Shimano arkadaşlar. Kelebek vites. Yani Rapid Fire diye de geçiyor. Rapid Fire diye diyebilirsiniz. Genelde halk arasında kelebek vites olarak tercih edilen bir vites grubu. Güzel bir özellik, gidon boğazı ayarlanabiliyor arkadaşlar, yukarıya aşağıya. Bazı kullanıcıların bel sorunları oluyor, çok eğilemiyorlar. O yüzden bunu yukarı kaldırıp daha rahat bir pozisyonda sürebiliyorlar. Bisan donanım olarak B Plus kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi furş takımı B Plus, gidon B Plus, gidon boğazı B Plus, sele borusu B Plus. Geldik en önemli özelliğine. Bisikletin en önemli özelliği selesi. Arkadaşlar, bisikletiniz 100 bin lira bile olsa, poponuz acıyorsa o bisikletin 100 bin lira olduğunu düşünmezsiniz. Lanet olsun bu bisiklet dersiniz. Atarsınız bir köşeye, kullanmazsınız bir daha. İşte Bisan bunu çok güzel başarıyor. Tebrik ediyorum Bisan'ı. Her zaman da söylüyorum bunu. Arkadaşlar, seleyi çok kaliteli ve rahat bir sele kullanıyor. Gayet güzel bir sele. Selle Royal'in Shadow modelini kullanıyor arkadaşlar. Çok başarılı. Bisan'ı bu konuda tekrar tebrik ediyorum. Tüm çalışanlarına da buradan sevgiler, selamlar söylüyorum. Yani bu parçayı seçen yönetime de bu başarılarından ötürü tebrik ediyorum. Yani bu seleyi özellikle araştırma, geliştirme aşamasında çalışan, Ar-Ge'de çalışan arkadaş bu seleyi seçtiği için ayrıca tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bisikleti biraz daha teknik olarak göz atalım. Bu bisikleti hidrolik diske çevirebilirsiniz veya disk frene çevirebilirsiniz arkadaşlar. Disk frene çevirebilirsiniz. <clears throat> Göbeği Guli kullanmış. Göbeği gayet kaliteli, yani sorun çıkarmayan güzel bir göbek kullanmış arkadaşlar. <clears throat> Lastikleri gördüğünüz gibi reflektörlü ve hem asfaltta hem köy yollarında kullanabileceğiniz bir bisiklet. Gayet güzel.
Baba sen ne yapıyorsun ya? Öğlen olmuş, kapı kapalı ya.
Amortisör arkadaşlar ayarlanabilir, kitlemeli bir amortisör var üzerinde. <clears throat> Yani hem ayarlamalı hem kitlemeli. Güzel bir amortisör var arkadaşlar. Mozo marka. Gördüğünüz gibi kabartmalı amblemi var üzerinde. Kadroda da gördüğünüz gibi bir bombe var orada. Güzel bir hoş bir güzel bir bombe var. Alüminyum gövde. Bu modelde tabii alüminyum gövde. Evet arkadaşlar, bu modelden elimizde şu an bir tane kaldı. Bilginiz olsun. Karta 6 taksit tüm Türkiye'de ücretsiz kargo ile gönderebiliriz. Bizi web sitemizden modeli daha detaylı inceleyebilirsiniz. duranbisiklet.com.tr, duranbisiklet.com.tr veya bize telefonla da ulaşmak isterseniz 242 312 42 21 telefon numaramızdan veya 541 524 0245 numaralı telefon numaramızdan online sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Telefonla da sipariş alıyoruz. Mail order'la tüm kartlara 6 taksit, tüm Türkiye'de kargo ücretsiz, tüm bisikletler arkadaşlar, fark etmiyor. Bu arada 4000 lira ve üzeri arkadaşlar %10 kampanyamız var. %10 indirim var. 4000 lirayı geçerseniz %10 indirim yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki tanıtım videosunda görüşmek üzere. İyi günler.